Arkadaşlar, herkese merhabalar. Yine güzel bir metin çevirisiyle karşınızdayım. Şimdi bu videoda hem kelime hem de gramer açısından çok faydalı olduğunu düşündüğüm bazı yapılardan sizlere bahsedeceğim. Şimdi bakalım ne demiş? yirmi iki tane e, Prized Royal Mummies demiş arkadaşlar. Mummy, mumya anlamına geliyor. Anneciğim gibi de kullanılabiliyor bazen. Belki görmüşsünüzdür. E, telaffuz olarak karıştırmayın. Royal, kraliyet demek. Prized da ünlü, bilinen anlamında kullanılıyor. yirmi iki tane ünlü kraliyet mumyası were transported demiş. Transport aktarmak demek, bir yerden bir yere taşımak. Dikkat ederseniz burada be fiiliyle üçüncü halini kullanarak edilgen bir yapı yapmış. Yani taşındı, aktarıldı diye çevirebiliriz. Through boyunca, Kahire, Egypt boyunca taşındı. On Saturday, cumartesi günü demiş. Biz günlerde D D anlamını vermek için de on kullanıyoruz. Hani at, in, on üçü de D D anlamında kullanılıyor. E, Türkçe aynı geçiyor. Ancak mesela biz burada günlerde D D anlamında on'u kullanıyoruz. Yine lavish multimillion dollar parade demiş. Nerede? Şurada. Lavish de lüks anlamında kullanılır. Multimilyon dolarlık bir geçitte demiş. Parade de geçit anlamına geliyor. After which, şimdi dikkat edin buna. Bakın after which. Bunu nasıl çevireceğiz? Şimdi arkadaşlar burada bir geçitle bunların taşındığını bize söyledi. Burada which relative clause. Yani şöyle yapayım, daha net görebilirsiniz. Buradaki which relative clause, yani burası parade, yani geçit kelimesini tanımlıyor. Peki buradaki after ne yapıyor? Bağlaç mı, edat mı diye düşünebilirsiniz. Biz relative clause'un arkasında kullandığımız için after burada edat olarak düşünebilirsiniz. Bu geçitten sonra diyoruz. Yani bir geçitte bunlar taşındı. After which, bu geçitten sonra they were put. Put koymak, gene be fiiliyle fiilin üçüncü hali var. Onlar koyuldu. On display, gösteriye koyuldu. Yeni Ulusal Müzesi'nde, Mısır Uygarlıkları Müzesi'nde gösteriye koyuldu dedik. Yine bakın burada were transported diyerek be ile beraber fiilin üçüncü halini kullanmıştık. Taşındı. Daha sonra da burada koyuldu. After which de bu geçitten sonra diye çevirdik. Organizers, yani organizatörler, transported taşıdılar. on sekiz tane kral ve dört tane kraliçeyi taşımışlar. Nereden? From, şuradan, e, Mısır Müzesi'nden, Central Cairo, yani Merkez Kahire'deki Mısır Müzesi'nden taşıdılar. Through the capital, e, bu başkent boyunca taşıdılar. In chronological order demiş, yani kronolojik sırada taşıdılar. According to e göre, their reign, onların uygarlıklarına, hükümlerine göre. Reign kelimesi de arkadaşlar hükmetmek anlamında fiil olarak kullanabilirsiniz.
Aynı zamanda hüküm diye isim olarak da kullanabilirsiniz. Hükmetmek ve hüküm anlamlarına geliyor. Onların hüküm sıralarına göre, yani bunların kronolojik sırasına göre taşımışlar. Her bir mumya demiş. Bakın each her bir anlamında kullanıyoruz. Was carried. Dikkat ederseniz yine edilgen. Her bir mumya taşındı diyoruz. Carry normalde taşımak. On üzerinde. Neyin üzerinde taşındı? Özelleşmiş araç üzerinde taşındı. Outfitted. Outfit normalde giyim, kıyafet anlamında kullandığımız bir kelime. Burada outfitted diyerek bunu sıfat haline getirmiş. Adjective yapmış. Yani giyili, işte giydirilmiş gibi de çevirebilirsiniz. Giydirilmiş, neyle giydirilmiş? Şok emiciler. Absorbe etmek, burada absorb fiilin kökü. Şok emicilerle giydirilmiş. And accompanied. Accompany de eşlik etmek demek. Gene önemli bir fiil. Onu da yazalım. Accompany, eşlik etmek. Burada eşlik edildi diye çevirmemiz gerekiyor. Çünkü accompanied diyerek fiilin üçüncü halini kullanmış bize burada. Eşlik edilmiş bir motosiklet e, tarafından eşlik edilmiş diyor. E, bu araçlar were designed. Bu araçlar tasarlandı. Bakın yine be ve yine fiilin üçüncü hali var burada gördüğünüz gibi. Yani edilgen konusunda problem yaşıyorsanız bakın burada taşındı bir örnek. Were put koyuldu ikinci örnek. Onun dışında was carried taşındı ee, yine üçüncü örnek. Araçlar tasarlandı demiş. To resemble. Resemble da benzemek anlamında kullanılıyor. Peki neden burada to fiilini yalın kullandı? Arkadaşlar şundan dolayı. Burada they were designed dedi bakın. Tasarlamak fiilini edilgen olarak kullandı. Were designed şeklinde, yani be ve fiilin üçüncü hali var. Biz pasif yapıdan sonra bir fiil kullanmak istersek to ile beraber fiilin yalın halini kullanacağız. O yüzden de burada they were designed to resemble. Benzemeleri için tasarlandı dedik. Bu da gerund infinitive konusunda mutlaka karşınıza çıkar. Ee, the ancient boats, antik botlara benzemeleri için tasarlandı. Bakın that yine bir relative clause. That neyi tanımlıyor burada? Botları. Bu botlar, bakın gene edilgen beşinci. Bu botlarda kullanıldı. Gene bakın taşımak fiilini to ile beraber yalın vermiş. Neden? Çünkü burada edilgenden sonra geldi. Yani şuradaki to resemble'ı neden yalın kullandıysa buradaki to carry'i de aynı şekilde yalın kullandı. Çünkü burada be ile beraber fiilin üçüncü hali edilgen. Bu botlar e, kullanılıp taşımak için deceased pharaohs. Deceased tam aklımda gelmiyor ama çürümüş gibi bir anlamı olabilir. Tam emin değilim.
Siz yine bir kontrol edin. Düşmüş anlamına da gelmiş olabilir. Pharaoh da firavun. Bu firavunları taşımak için kullanılmış to their tomb, onların mezarlarına demiş. The mummies, bu mumyalar were originally buried. Bakın yine edilgen. Kaç oldu? Altı mı oldu? Öyle bir şey oldu. Bu mumyalar gömüldü. Originally aslında esasen gömüldü. üç bin yıl önce gömüldü. Bakın gene edilgen bir ifade. Ve onlar içeriyordu Kraliçe Hatshepsut'u ve Kral ikinci. Ramses'i içeriyormuş. Yani onlar da varmış bu mumyalar arasında. Daha sonra yine bir relative clause. Şimdi burada who dedi. Hem King Ramses iki var hem de Queen Hatshepsut var. Aslında iki kişi. Ama devamında burada was'la devam etmiş. Bakın burası were'le devam ediyor olsaydı ben arkasından gelen ikisini de tanımladığını anlayacaktım. Ancak tekil olduğu için en son geleni aldım. Bu e, Kral ikinci. Ramses'te biriydi. En büyük draw. Draw normalde çizmek demek ama burada etkinliğin en büyük çizimlerinden biri de çevirmem. Etkinliği en çok böyle insan çeken, hani dikkat çeken e, noktalarından biriydi diye çeviriyoruz. He rule. Rule'un normalde kural anlamını biliyorsunuzdur. Ancak rule'u burada fiil olarak kullandığımız zaman buradaki reign'le aynı anlama geliyor. Gene hükmetmek, yönetmek diye de çevirebilirsiniz. O yönetti. altmış yedi yıl yönetti ve he is thought. Bakın yine edilgen bir ifade. Bakın lütfen bunun çevirisine dikkat edin. Ardından size bir şey söyleyeceğim. He is thought. O düşünür değil, onun düşünülür diye çeviriyoruz. Lütfen buraya dikkat edin. Önemli bir ifade. Bunu çevirmekte zorlanıyor çünkü birkaç kişi. He is thought. O düşünür değil, onun düşünülür. Bakın burada işi yapan değil, işten etkilenen o olduğu için he'yi onun diye çevirdim. Onun düşünülür. To have signed, imzalamış olduğu düşünülür. Bilinen, e, ilk bilinen barış anlaşmasını, treaty, anlaşma demek, imzalamış olduğu düşünülür. Şimdi he is thought to have signed şuraya bir yazayım. Benim genelde videolarımın altına, gramer konu anlatımının altına gelen çok saçma bir yorum var. Hadi saçma demeyeyim. Ee, ne demiştik? He is thought to have signed. Şimdi arkadaşlar, ben dedim ki size edilgen bir ifade varsa bunun arkasından gelen fiili to ile beraber yalın kullanacaksınız dedim, değil mi? Şimdi bunu gören öğrenci bana diyor ki hocam diyor sign fiili yalın kullanılmamış ki burada. Bu kurala uymuyor diyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada sign to'dan sonra mı kullanılmış? Lütfen.
Allah aşkına. Bakın tekrar ediyorum. Sadece bakıyoruz sign fiiline burada. Hocam bu yalın değil, bu üçüncü haliyle diyor. Şimdi zaten burada ben to'dan sonra diyorum. Bakın to burada. To'dan sonra gelen have nasıl kullanılmış? Yalın. Şimdi o zaman he olduğuna göre has olmuş mu? Olmamış. Yani bakın have'i burada yalın kullanmış. Sign fiilini have'den sonra kullandığı için de bunu da signed şeklinde kullanmış. Have'den sonra gelen fiil üçüncü haliyle kullanılır. Sırayı takip ediyorum. Edilgenden sonra gelen fiil yalın kullandım mı? Have'i kullandım. Have'den sonra gelen fiil de üçüncü haliyle kullanılıyor. O yüzden bunun çevirisini de imzalamış olduğu düşünülür diye yapıyoruz. İmzalamış olduğu diye çeviriyorum. Mesela örnek veriyorum. Bir cümle yazacağım. Hadi bunun çevirisini siz yazın yorumlara. Ben de cevabını yazarım sonra. Çok basit bir örnek yapalım. Diyelim ki mesela sallayalım. Kim olsun? Bir tane Alexander diyelim mesela. Büyük İskender diyelim, tamam mı? Alexander, Alexander the Great diyorum. Hadi bunun nasıl yazıldığını vereyim. Şöyle Great diyelim. Buna Büyük İskender diye bunu çevirin. Diyelim ki Büyük İskender'in işte elli savaş kazanmış olduğu düşünülür diyelim. Kazanmış olduğu düşünülür diyelim. Bunun çevirisini siz yorumlara yazın. Ben de biraz süre veririm sizlere. Ardından cevabını yazarım. Şurayı bir sileyim. Büyük İskender'in elli savaş kazanmış olduğu düşünülüyor. Düşünülüyor diye de çevirebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Bunun çevirisini sizin yapmanızı istiyorum. Bu şekilde yaparsanız problem yaşamazsınız. Yorumlara da bekliyorum. Devam edelim. Ne demiştik? Onun düşünülür imzalamış olduğu ilk bilinen barış anlaşmasını dedik. Bu seremoni was designed, tasarlandı. Bakın yine edilgen. Herhalde yedi sekiz falan oldu artık. Tasarlandı to showcase. Showcase'te hani göz önüne çıkarmak, işte e, tanıtımını yapmak gibi düşünebilirsiniz. E, tasarlandı göz önüne çıkarmak için, ülkenin zengin mirasını göz önüne çıkarmak için. Heritage'da miras demek. In an effort to, make için amacıyla, attract ilgisini çekmek amacıyla, turist, turistlerin ilgisini çekmek amacıyla dedik. Yine burada son olarak şundan da bahsedeyim. In an effort to'yu vermiş. In an effort to, make için amacıyla anlamında kullandığımız bir bağlaç. Bunun eş anlamları da in order to, so as to, to şeklinde arkasından gelen fiile yalın kullanıyoruz. Şurada to'yu unutmuşum. Make için amacıyla diye çevirebilirsiniz.
Bakın bu metin edilgen konusunda zorlanan arkadaşlarım için güzel bir metin oldu diye düşünüyorum. Tekrar burada edilgen ifadelerin altını siyah kalemle çizelim. Burada were transported taşındı dedik. Dikkat edin. They were put onlar koyuldu dedik. Ondan sonra her bir mumya taşındı dedik, yine edilgen. Ardından araçlar tasarlandı dedik, yine edilgen. İşte botlar kullanıldı, yine edilgen. Mumyalar gömüldü, burası da edilgen. Daha sonra onun düşünülür dedik, yine edilgen bir ifade. Daha sonra tasarlandı dedik, yine edilgen bir ifade. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane edilgen ifade var. Edilgen konusunun çevirisine zorlanan arkadaşlar için de güzel bir metin olduğunu düşünüyorum. Buradaki kelimeler e, reign, rule, yönetmek anlamında, resemble, benzemek dedik. Pasiften sonra e, gelen ifadenin bir fiil kullanacaksak to ile beraber yalınlık kullanılması gerektiğinden bahsettik. Bu T H üç olayına da e, bir açıklık getirdiğimi düşünüyorum. Umarım faydasını görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bir sonraki çeviri videosunda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.